Nevruz Bayramı kutlu olsun.
Kutlu olsun annem. Ne yaptı? Kardeşini öp. Kardeşine kutla. Kardeş sen de sarıl ona. Oo.
Kardeşim yeniden Nevruz Bayramı kutlu olsun.
Evet.
Böyle süsledik çerezleri.
Ellerinize sağlık çocuklarım.
Ellerinize sağlık anne.
Oy canım oğlum.
Yumurtayı da boyadık.
Evet. Sonra süsledik değil mi?
Evet.
Hadi oradan el salla öpücük yana.
Tamam.
Sen de bir şey söylemek ister misin Muhammed? Evet.
Gösterdim değil mi?
Sonra annem.
Nerede mama?
Evet sonra.
Nerede
El salla.
Mama?
El salla.